Ne diyor? Oruç tutan kişiye biri sataştığı zaman ben oruçluyum diyerek onu durdurması, frenlemesi ve onun önüne ibadetle, Allah'a karşı yaptığı kullukla çıkarak o sataşan insanı evet frenlemek, ondaki nefis ve şeytanın galebe çalmasını engellemek. Eğer sen sataşmak istiyorsan oruçtan sonra, iftardan sonra gel deyip göndermeli diyor. Tabii ki ister ibadet üzere olsun, ister ibadetin dışında olsun, insan hiçbir zaman cedelleşmemeli. Fakat insanın nefsinde münazaa var, cedelleşme var, isyan var, kibir var, küfür var. İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu'nun da mektuplarından birinde anlattığı üzere dört şey vardır ki, dört insanın nefsinde bulunan kötü ahlak. İşte o kötü ahlak, kötü huylar, yanlış şeyler sürekli insanı nizaa sevk ediyor. Nefsin yaratılışında nefis Cenab-ı Hakk'a kafa tuttu. Sen sensin, ben de benim diyerek Allah'ı tanımadı, Halik'i tanımadı, yaratıcıyı tanımadı. Allah Teala da o nefsi cehennem ateşinde yaktı. Fakat ona rağmen yine nefis Allah'ı tanımadı. Oruç ibadeti açlıkla nefsin artık benliği, enaniyeti, hokkabazlığı kırıldı ve nefis yola geldi. İşte ondan ötürüdür ki nefse, bütün insanlığa oruç ibadet olarak yüklendi. Her dinde oruç vardır. Her peygamberin şeriatında oruç ibadeti vardır.